Moderatör 14'ten merhabalar değerli izleyenler. Bugün 8 Ocak 2024 Pazartesi, günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Filistin haberiyle başlayacağız gündemimize. Bugün 93. gün. İsrail Gazze şeridine yönelik saldırılarında 93. günde de devam ediyor. Dünyanın 3 maymunu oynayarak görmezden geldiği saldırılar son 24 saatte 113 kişinin ölümüne neden olurken 250 kişi de yaralandı. 7 Ekim'den bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı ise 23 bine yaklaştı.
İsrail, Gazze şeridine yönelik saldırılarına 93 gündür devam ediyor. Bölgede aralıksız süren bombardıman binlerce Filistinliyi yerinden ederken can kaybı her geçen saat artıyor. İsrail saldırıları sonucu son 24 saatte 113 kişi hayatını kaybederken 250 kişi de yaralandı. 7 Ekim'den bu yana hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı 22.835'e, yaralananların sayısı ise 58.416'ya yükseldi. İsrail'in Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde bir eve düzenlediği hava saldırısında 7 Filistinli hayatını kaybetti. Filistin Sağlık Bakanlığı, Cenin mülteci kampına drone ile gerçekleştirilen saldırıda da 4'ü kardeş 6 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. İsrail ordusunun cep telefonu sinyali almak için toplanan Filistinlileri hedef aldığı saldırıda ise 10 kişi hayatını kaybetti. Saraya yakınlarındaki bölgenin halkın telefon şebekelerine bağlanıp sinyal alabildiği ve aileleriyle iletişim kurabildiği az sayıdaki noktalardan biri olduğunu belirtti. Filistin Tutuklular ve Eski Mahkumlar İşleri Komisyonu tarafından yapılan açıklamada İsrail'in dün akşamdan bu yana işgal altındaki Batı Şeria'da 22 ve Gazze şeridinde ise 4 Filistinliyi tutukladığı belirtildi.
31 Mart'ta yapılacak yerel seçime kısa bir süre kala AK Parti'de dün aday tanıtım toplantısı heyecanı yaşandı. Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen AK Parti tanıtım toplantısında aralarında İstanbul'un da bulunduğu 26 kentteki belediye başkan adayları açıklandı.
31 Mart'ta yapılacak yerel seçime kısa bir süre kala AK Parti'de bugün aday tanıtım toplantısı heyecanı yaşandı. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı ev sahipliğinde Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen AK Parti tanıtım toplantısında aralarında İstanbul'un da bulunduğu 26 kentteki belediye başkan adayları açıklandı.
Şimdiye kadar daima bu bilinçle hareket ettik. Dava ve yol arkadaşlığımıza gölge düşürmedik. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde hareket edeceğiz.
İstanbul adayı Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı Murat Kurum oldu.
İşte İstanbul'umuzun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum. Şimdi İstanbul, hazır mıyız?
Yeniden İstanbul.
İşte İstanbul, genç, dinamik, kararlı. İstanbul'a olan hizmetlerini biliyoruz. Çünkü o İstanbul'un efsane başkanıydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı listede 17 mevcut belediye başkanı yeniden aday gösterildi. CHP Muğla eski milletvekili Aydın Ayaydın Muğla'dan belediye başkanı adayı oldu.
Muğla, Profesör Doktor Aydın Ayaydın.
İYİ Parti'den ayrılarak AK Parti'ye geçen Nebi Hatipoğlu da Eskişehir'den aday gösterildi.
Eskişehir. Milletvekilimiz Nebi Hatipoğlu.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum seçim çalışmalarına Eyüp Sultan'da başladı. Burada basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kurum esnaf ziyaretinde de bulundu.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum seçim çalışmalarına Eyüp Sultan'da başladı. Sabah saat 6.30'da Eyüp Sultan Meydanı'na gelen Kurum sabah namazını Eyüp Sultan Camii'nde kıldı. Kurum burada basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Bize ihtiyaç duyduğu her anda yanlarında olacağız ve bu manevi iklimde, bu kutlu şehirde onlarla, tüm İstanbullularla, aziz İstanbullularla el ele kol kola yürümeye devam edeceğiz. Deprem riskini ortadan kaldırırken göreceksiniz. Milletimizin dertlerine çözüm ararken göreceksiniz. Hiçbir zaman polemiklerin içinde olmayacağız. Milletimizle el ele, kol kola, gönül gönüle inşallah bu süreci yürüteceğiz.
Basın mensuplarına simit dağıtan Kurum, Eyüp Sultan esnafını da ziyaret etti.
Adana'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden ve gittiği kliniğin veterinerini darp eden şahıs tutuklandı.
Adana'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden şahıs tutuklandı. Olay 6 Ocak günü Güzelyalı Mahallesi'ndeki bir veteriner kliniğinde meydana geldi.
Sen kimsin? Öyle mi? Görüyorsunuz kayıtta gördüğünüz kişiyi şu an. Hayır, tabii ki de sildirmiyorum. Ne haddine?
Evde beslediği kedisini eşi ve çocuğuyla veterinere götüren BY, iddiaya göre klinikteki eşine kedilere çok para harcadığını söyleyerek hakaret etti. Bunun üzerine klinikte görevli meslek Nida Şahin uyarıda bulundu. Hızını alamayan şahıs önce Şahin'i darp etti, ardından Atatürk portresine bakarak küfretmeye başladı.
Uzatıyormuşum. Tamam, alalım kayda.
Ya tamam, gerek yok.
Alıyorum.
Otur.
Tekrar söyler misiniz Atatürk değil? Öyle mi? Ya bir daha söyle. Ya hayırdır ya?
Veteriner Şahin o anları cep telefonuyla kaydetti. Olayın ardından Şahin'in şikayeti üzerine BY gözaltına alındı. Atatürk'e hakaret ve şiddet cezasız kalmadı.
Tekrar söyler misiniz Atatürk değil? Öyle.
BY emniyetteki işlemlerinin ardından adli makamlarca tutuklandı.
Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sınır ötesinde PKK, YPG'li teröristlere karşı operasyonlarına devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgesinde saldırı hazırlığı yapan 6 PKK, YPG'li teröristi etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Kuzey Irak'ta gerçekleştirilen harekatlarda da 15 terör hedefi imha edildi.
Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sınır ötesinde PKK, YPG'li teröristlere karşı operasyonlarına devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgesinde saldırı hazırlığı yapan 6 PKK, YPG'li teröristi etkisiz hale getirildiğini duyurdu. İran kuzeyinde gerçekleştirilen hava harekatlarında da Metina, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos bölgelerinde içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen 15 terörist hedefi imha edildi. Açıklamada asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir ifadelerine yer verildi.
Güvenlik güçlerimizce 81 ilde düzenlenen Çember 10 operasyonu kapsamında haklarında arama kaydı bulunan 4853 firari yakalandı.
Güvenlik güçlerimizce 81 ilde düzenlenen Çember 10 operasyonu kapsamında haklarında arama kaydı bulunan 4853 firari yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından duyurduğu operasyonlar, İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri ve Sahil Güvenlik Komutanlıklarınca yılın ilk 4 günü 81 ilde düzenlendi. Gerçekleştirilen operasyon kapsamında yakalanan firarilerden 4782 5 yıldır, 40'ı ise 10 yıl ve üzeri süredir aranıyordu. Hırsızlık suçundan 867, Dolandırıcılıktan 355, yağmadan 167, adam öldürmeden 53, cinsel suçlardan 123, narkotik suçlarından 948, terör suçlarından 66 ve kaçakçılık ve organize suçlardan ise 532 kişi yakalandı. Yerlikaya paylaşımında firari suçluların sokaklarımızda gezmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ailelerimizin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmedik, etmeyeceğiz ifadelerine yer verdi.
Dün Türkiye'nin farklı noktalarında ne yazık ki can kayıplarının yaşandığı 3 kaza meydana geldi. İşte o kazanın detayları.
Türkiye'nin farklı noktalarında dün yaşanan trafik kazalarında toplam 8 kişi yaşamını yitirdi. İşte o kazaların detayları. İstanbul Başakşehir'de meydana gelen korkunç kazada Arnavutköy istikametine seyir halindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüje çarptı. Karşı şeride geçerek başka bir otomobile çarpan otomobil bariyere vurarak durabildi. Olay yerine ihbar üzerine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Hurdaya dönen araçla sıkışan vatandaşlar itfaiye ekiplerince çıkarıldı. Enes Durukan ve Mehmet Bülbül olay yerinde hayatını kaybederken Muhammed Bülbül ve Sudenaz Bülbül ise sevk edildikleri hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Niğde Çamardı yolu Yeşilova mevkinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında da 2 kişi hayatını kaybederken 3 kişi ağır yaralandı. Kafa kafaya çarpışan iki otomobil hurdaya dönerken kazada 67 yaşındaki Ramazan Türköz ve 62 yaşındaki eşi Ganimet Türköz yaşamını yitirdi. Kazada yaralanan Aynur Ş, Hasan D ile diğer otomobil sürücüsü Osman A'nın Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki tedavileri sürüyor. Manisa'da kontrolden çıkan otomobilin karşı şeride geçerek ticari araçla çarpıştığı kazada ise 2 kişi hayatını kaybetti, 1 kişi yaralandı. Kaza İstanbul-İzmir Karayolu'nun Manisa Yeni Garaj kavşağında meydana geldi. Manisa'da kontrolden çıkan otomobilin karşı şeride geçerek ticari araçla çarpıştığı kazada ise 2 kişi hayatını kaybetti, 1 kişi yaralandı. Kaza İstanbul-İzmir Karayolu'nun Manisa Yeni Garaj kavşağında meydana geldi. Manisa'dan Akhisar'a seyir halinde olan Güngör Gaga direksiyon hakimiyetini kaybederek refüjü açıp karşı şeride geçti. Naim Bey idaresindeki araçla kafa kafaya çarpıştı. Otomobilin kullanılamaz hale geldiği kazada sürücü Güngör Gaga ve eşi Hatice Gaga hayatını kaybetti. Ağır yaralanarak hastaneye kaldırılan Naim Bey'in ise hayati tehlikesi devam ediyor.
Ukrayna Hava Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada Rusya'nın gece boyunca Ukrayna topraklarına 28 drone ve 3 seyir füzesiyle saldırı düzenlediğini duyurdu. Ukrayna'nın doğusundaki Pokrovsk kentine düzenlenen füzeli saldırıda 5'i çocuk, 11 kişi hayatını kaybetti.
Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 682 gündür devam ederken Rusya, Ukrayna'ya dün yeni bir füze saldırısı düzenledi. Donetsk bölgesinde yer alan Pokrovsk kentinin hedef alındığı saldırıda 5'i çocuk, 11 kişinin hayatını kaybettiği duyuruldu. Ukrayna Hava Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada ise Rusya tarafından gece boyunca 28 drone ve 3 seyir füzesiyle saldırı gerçekleştirildiği, Ukrayna Hava Savunma Sistemi tarafından 21 drone'un imha edildiği açıklandı. Rusya'nın güney ve doğu bölgeleri hedef aldığı bildirilirken saldırılarda 12 kişinin yaralandığı aktarıldı.
Japonya'da meydana gelen 7.6 büyüklüğündeki depremde bir hafta geride kalırken felaketin bilançosu da her geçen gün ağırlaşıyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı 128'e yükselirken yaralı sayısı ise 560 olarak açıklandı.
Japonya'da meydana gelen 7.6 büyüklüğündeki depremde bir hafta geride kalırken felaketin bilançosu da her geçen gün ağırlaşıyor. Ishikawa ve çevresindeki eyaletleri vuran depremde ölü sayısı 128'e yükselirken yaralı sayısının 560 olarak tespit edildiği açıklandı. Kendisinden haber alınamayan 195 kişiyi arama çalışmaları ise sürüyor. Eyalet yönetimi depremde en az 1370 yapının hasar gördüğünü açıklarken yaklaşık 30 bin depremzedenin kurulan geçici sığınaklarda kaldığı öğrenildi. Yardım, arama kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmaları Japonya Üst Savunma Kuvvetleri, Japonya Sahil Güvenlik Kuvvetleri ve polis ekiplerinin desteğiyle bugün de sürerken Japonya Meteoroloji Ajansı deprem bölgesinde kar yağışı beklendiğini duyurdu.
Mersin'de trafikte tartıştığı kişilerin silahlı saldırısına uğrayan sürücü aracı refüje çarparak durdurabildi. O anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Mersin'de trafikte tartıştığı kişilerin silahlı saldırısına uğrayan sürücü aracıyla refüje çarparak durabildi. Olay Yenişehir ilçesi İnönü Bulvarı'nda meydana geldi. İddiaya göre Emre T. otomobille seyir halindeyken trafikte tartıştığı bir başka araçtaki kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Saldırıda yaralanan sürücü aracıyla refüje çarparak durabildi. Kaza sırasında olayla ilgisi olmayan bir başka araçta hasar gördü. O anlar güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan Emre T. Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kimliği belirsiz saldırganların yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirildi.
Şimdi de bir vahşet haberiyle karşınızdayız ne yazık ki. Mersin'de 20 yıldan fazladır cezaevinde olan ve 8 ay önce tahliye olan bir şahıs 7 aylık hamile eşini satırla öldürdükten sonra 5 yaşındaki torununu alarak kayıplara karıştı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde 8 ay önce cezaevinden çıkan bir şahıs 7 aylık hamile karısını satırla öldürdükten sonra 5 yaşındaki torununu da alarak kayıplara karıştı. 45 yaşındaki MB ile 41 yaşındaki 3 çocuk annesi eşi Serap Biçer arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi sonucu cani adam eşini satırla öldürdü. Katil koca o sırada evde bulunan 5 yaşındaki torunu SB'yi de alıp olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri 7 aylık hamile olduğu öğrenilen zavallı annenin cansız bedeniyle karşılaştı. Yaşanan vahşeti duyan yakınları ise fenalık geçirdi. Zanlının daha önce de bir taksiciyi gasp edip öldürdüğü ortaya çıktı. Karnındaki bebeğiyle korkunç bir şekilde can veren Serap Biçer'in kız kardeşinin de 10 sene önce cinayete kurban gittiği öğrenildi. Polis ekipleri cani kocanın yakalanması için titiz bir çalışma başlattı.
Sırada Mersin'den iki operasyon haberimiz var değerli izleyenler. Gümrük koruma ekiplerince gerçekleştirilen operasyonla Güney ve Orta Amerika'dan gelen bir muz konteynerında 77 kilogramlık kokain ele geçirildi. Silifke ilçesinde gerçekleştirilen bir başka operasyonda ise fuhuş operasyonuydu bu. Bir kişi yakalandı.
Mersin'de güvenlik güçlerimiz iki başarılı operasyona daha imza attı. Mersin Limanı'nda muz yüklü konteynerde yapılan aramada 77 kilogram kokain ele geçirildi. Gümrük koruma ekipleri narkotik risk değerlendirmelerinde X-ray cihazı ile yapılan incelemede bir konteynerde yoğunluk değişimi tespit etti. Konteyner arama alanına getirilerek narkotik köpekleri ile ayrıntılı bir arama gerçekleştirildi. Aramada konteynerin ön tarafında saklı bir bölümde kokain paketleri bulundu. Bulunan uyuşturucunun piyasa değeri 120 milyon lira olarak hesaplandı.
Operasyonda uyuşturucu ticareti yaptığı iki kişi yakalanarak gözaltına alındı. Mersin Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Silifke ilçesinde ise jandarma ekipleri fuhuş için aracılık yapan ve yer temin eden bir şüpheliyi belirleyerek takibe aldı. Silifke Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen titiz çalışma ile elde edilen deliller ışığında operasyon düzenleyen ekipler şüpheli şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Suçun mağduru 4 kadın ise jandarma tarafından kurtarıldı.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde prefabrik evde çıkan yangında 4 ve 1 yaşlarında iki küçük yavrumuz ne yazık ki hayatını kaybetti.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde prefabrik evde çıkan yangında iki kardeş hayatını kaybetti. Zeynep Hüzmeli'nin evinin bahçesinde bulunan 3 çocuğuyla beraber yaşam mücadelesi verdiği prefabrik evde yangın çıktı. Evden 1 yaşındaki kızı Duru ile çıkmaya başlayan anne Hüzmeli durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İtfaiyenin müdahalesiyle söndürülen yangında 4 yaşındaki İsa Can ve 1 yaşındaki kardeşi Doğan'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. İtfaiye ve olay yeri inceleme ekipleri tarafından yapılan incelemelerde yangının elektrik kablolarından çıktığı değerlendirildi. Yangında feci şekilde can veren iki kardeşin cenazesi otopsi için Antakya Adli Tıp Kurumu'na sevk edilirken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şimdi Çorum'a gidiyoruz değerli izleyenler. Çorum'da uygulama yapan polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçan alkollü sürücü kovalamaca sonucu yakayı ele verirken 53.400 liralık rekor bir ceza uygulandı ve aynı zamanda sürücünün ehliyetine süresiz olarak el konuldu.
Çorum'da uygulama yapan polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçan alkollü sürücü kovalamaca sonucu yakayı ele verdi. 19 UF 861 plakalı otomobil sürücüsü polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak uygulama noktasından kaçmaya başladı. Kısa süren kovalamacanın ardından araç yakalanarak durduruldu. Polis ekipleri alkollü olduğu öğrenilen sürücüye 53.400 TL idari para cezası uyguladı ve ehliyetini süresiz olarak iptal etti.
Mersin'de birkaç gündür bahar havasının etkili olmasıyla birlikte badem ağaçları çiçek açmaya başladı. Mersin'de artık 4 mevsim göremiyoruz. Ayazla gelen yağmur, yağışların azalmasıyla gelen çiçekler küresel ısınmanın bir habercisi mi?
Mersin'de hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle birlikte badem ağaçları çiçek açmaya başladı.
Var biliyor musun? Çocuk da öyle birbirine seviyor.
Birkaç hafta sonra tomurcuklanıp çiçek açması beklenen badem ağaçları yalancı bahara aldanıp Ocak ayında çiçek açtı. Pembe beyaz renkleriyle bahçeleri süsleyen çiçekler tablo yaratmayan manzarasıyla görenlerin içini ısıtıyor. İlçe muhtarlarından Zafer Can, badem ağaçlarının bu sene erken çiçek açtığını belirtti.
10 gün önce başladı. Bu normalinde ister soğuk ister sıcak olsun Ocak ayının ikinci haftası başlar idi. Havaların ılık gitmesiyle 10 gün önce başladı. İnşallah bir 20-25 gün sonra da ilk çağlalarımız, sofralık çağlalarımız olacak. İyi bir sezon geçiririz inşallah köyümüze.
Şimdi hava durumuna gidiyoruz değerli izleyenler. Ardından veda için yeniden birlikte olacağız.
Moderatör 14'ün sonuna geldik değerli izleyenler. 16'da yeniden görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.